Hepinize selamlar dostlarım, ben Berk, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz gibi Thor Love and Thunder vizyona girdi. Daha doğrusu sizler bu videoyu izlediğiniz sırada ben çoktan izlemiş olduğum için size erkenden spoilerlı bir analiz videosu çekmek istedim. Ee, peşin peşin belirtiyorum, dediğim gibi bu video spoilerlı olacak. O yüzden spoiler almak istemiyorsanız, filmi henüz izleme imkanınız olmadıysa veya yarın biliyorsunuz ilk vizyon tarihi, yarın izleyecekseniz veya daha sonrasında izleyecekseniz videoyu izlemenizi önermiyorum ama spoiler'a merak ediyorsanız, neler var, filmde neler yer alıyor diye merak ediyorsanız videoyu izleyebilirsiniz. Öncelikle şunu söyleyebilirim. Film gayet tatmin edici ve keyifli bir filmdi. Özellikle Marvel çizgi romanları takip ediyorsanız ve Thor'un yakın zamanda çıkmış olan çizgi romanlarını da okuduysanız bu filmi izlerken keyif alacaksınız. Tabii ki belli aksaklıklar, belli kafaya mantığa yatmayan şeyler var. E, komiklik unsuru gerçekten çok fazla filmde ama tam anlamıyla bir komedi filmi olduğunu da söyleyemem. Çok fazla duygusal sahne ve çok fazla epik karakter de barındırıyor. Öncelikle filmin açılışından bahsedeyim ve Gorr'un güçlerini nasıl edindiğinden bahsedeyim. Tıpkı çizgi romandaki gibi ilerliyor burası. Fakat e, Thor'un e, amacı evet tanrılardan nefret etmek, tanrıların tamamını yok etmek olsa da tamamıyla e, buna bağlanmıyor. Asıl amacı tanrıların tamamını yok etmek değil. Asıl amacı e, ölen kızını diriltmek. Zaten e, filmimizin başı da bu şekilde oluyor. E, Gorr'un kızının ölmesi üzerine e, Gorr'un artık tanrılara ibadetinden bir karşılık alamaması ve E, meşhur kılıcını bulmasıyla birlikte her şeyin başladığını görüyoruz ki zaten e, her şeyin başlangıcının buna dayanmasında gayet mantıklı sebeplere bağdaşlaştırabilirsiniz. E, bu noktada gayet güzel oyunculuklar sergilenmişti. Oyunculuk konusunda e, kesinlikle hiçbir sıkıntı çekmediğiniz gibi e, aksine daha da çok beğeneceksiniz. Hatta karakter motivasyonlarını o kadar fazla beğeneceksiniz ki belki de e, keşke ölmeseydi diyeceğiniz e, karakterler olacak. Tabii e, bunu da baştan söylemiş oldum ama ölecek karakterlerimiz de var maalesef. Özellikle keşke ölmeseydi, görmeye devam etseydik dediğimiz birçok karakter olacak. Marvel evreninin e, en duygusal kötü karakterlerinden bir tanesi olabilir mi bilemiyorum. Ama bence hala Thanos'un yerini geçebilecek bir kötü karakter çıktığını düşünmüyorum Marvel evreni bazında. Ama e, Thanos'un peşini kesinlikle doldurabilecek bir karakter olduğunu söyleyebilirim Gorr'un. E, edindiği güçler, yaptıkları, amacı, motivasyonu kesinlikle mantıklı, akla mantığa yatan şeyler de çok fazla barındırıyor. Öte yandan Thor'dan bahsedecek olursam, Thor bu filmde gerçekten çok güçlü. Ee, geçtiğimiz filmlere kıyasla kat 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 daha güçlü olduğunu söyleyebilirim. Özellikle Zeus'un şimşeğiyle birlikte e, gücünün tavana çıkması ve yapabileceklerinin sınırlarını görmüş olmamızı, hatta sınırlarından fazlasını görmüş olmamız da e, çok fazla hoşunuza gidecektir diye düşünüyorum film bazında. E, ki dediğim gibi e, Gorr şans eseri kılıcı bularak başlıyor.
Kılıcı bulmasıyla birlikte zaten tesadüfen e, ibadet ettiği tanrılardan bir tanesinin de orada bulunması sonucunda e, ve onun da yardım etmemesi sonucunda onu öldürmesiyle başlıyoruz. İlk zaten onu biçmesiyle başlıyor her şey ve kılıcı da eline almasıyla birlikte zaten büyük andını da etmiş oluyor tanrıların tamamını öldüreceğim diye. Tabi bu noktada kılıcın ona hizmet etmesi, kılıcın güçlerinden faydalanması ve kılıcın yapabildiklerini görünce de oldukça fazla sevineceksiniz. Çizgi romanları aratmıyor denilecek güçte bir kılıç olduğunu söyleyebilirim. Kılıcın tasarımını çok fazla beğenmesem de çizgi romandaki, daha doğrusu Hela'nın kullandığı kılıç tasarımı daha çok hoşuma gitse de yine de tabii ki güç eksikliğini çekmiyorsunuz film bazında. Öte yandan gerçekten filmin adının hakkını veren bir film olduğunu söyleyebilirim. Doctor Strange'in Multiverse filminden sonra gerçekten e, ismini tam anlamıyla veren bir filmdi. E, biz düşünüyorduk acaba Thor ve Çekici arasında olan aşkı mı anlatacak bize? Yoksa Jane ile arasında olan aşkı mı anlatacak? Yoksa başka bir hikayeyi mi anlatacak? Başka birisinin arasındaki aşk hikayesini mi izleyeceğiz diyorduk. Ama e, bunların hepsini barındırıyormuş aslında. Hem Çekici ile arasındaki ilişkiyi barındırıyormuş, hem Jane ile arasında olan ilişkiyi barındırıyormuş, hem başkalarının e, hayatlarına giren insanların arasındaki ilişkiyi anlatıyormuş, hem e, Gorr ve kızının arasındaki ilişkiyi anlatıyormuş ki zaten e, amacımız dediğim gibi Gorr'un ölen kızını diriltebilmek ve bu noktada diriltebilmek adına e, Marvel evreninin en epik ve en güçlü karakterlerinden birisi olan Eternity'yi bulma üzerine başlıyor her şey. Gorr'un amacı e, buna dayanıyor. Zaten çizgi romanda da Eternity'yi öldürmeye çalışıyordu yapmış olduğu özel bir silahla ve bu film bazında da e, bu özel silah olarak Gorr'un e, pardon e, Gorr nereden çıktı? Thor'un meşhur çekici olan Stormbreaker'ı kullandığını görüyoruz ki e, Stormbreaker'ı e, Thor'dan nasıl aldı diyecek olursanız o da çok enteresan bir şekilde oynuyor, oluyor zaten. O kısmı böyle çok detaylı bir şekilde anlatmayayım. E, ama Thor'un elinden çok rahat bir şekilde <laughs> çekici alabildiğini ve aldıktan sonra da onu asıl silahını yapabilmek adına e, götürdüğünü ve kullandığını görüyoruz. Ki çizgi romanda da zaten böyle bir silah yapıyordu ve bu silahtan faydalanıyordu. E, Eternity'yi öldürebilmek adına, tanrıların tanrısını öldürebilmek adına daha doğrusu. Ve bu noktada da Eternity'nin görünüşünün çizgi romandakine birebir benzediğini, birebir aynısı olduğunu söyleyebilirim. O kadar hoşuma gitti ki gerçekten çizgi roman okuyormuşum gibi oldu. Ben acaba Eternity'nin görüşünü e, sinematik evrene verseler nasıl verebilirler? İşte galaksiyi, evreni, sinematik evrene nasıl bir karakter olarak verebilirsiniz diye e, soracak olsaydım kesinlikle cevabı bu olurdu ve kesinlikle cevabını çok güzel bir şekilde vermişler. Görsel efekt bakımından gayet tatmin ediciydi, doyurucu bir filmdi. Öte yandan e, Thor'un e, Zeus'un karşısına çıkma sahnesi de çok güzeldi. Ekip halinde gidiyorlar. Ekip halinde orada e, Zeus'un isteklerine e, boyun eğmek zorunda kalıyorlar bir yere kadar ama sonrasında işler çığırından çıkıyor ve ortalığı birbirine e, katmaya başlıyorlar. Peşinden e, artık Zeus'un sinirlenmesi ve Zeus'un e, kendi yıldırımını yapmasıyla birlikte e, o yıldırımla ilk etapta Gorr'u öldürdüğünü görüyoruz. Pardon, Gorr'u öldürdüğünü nereden çıktı? İlk etapta bizim sevdiğimiz karakterlerden bir tanesi olan o kayadan adamımızı öldürdüğünü görüyoruz. Adı şu an aklıma gelmediği için söylüyorum. Onun ölmesiyle birlikte zaten e, işler çığırından çıkmaya başlıyor. Thor orada çok fazla sinirleniyor ve e, Zeus'un mızrağını, e, mızrağını diyorum, Zeus'un yıldırımını yerden aldığı gibi direkt ışımla kendi gücüyle de birleştirip, kendi yıldırımlarıyla birlikte birleştirip geri Zeus'a yollaması ve Zeus'u e, göklerdeki yerinden düşürmesiyle, hatta ben başta öldüğünü sanmıştım, e, yere düşürmesiyle birlikte devam ediyor ve hemen oradan kaçıyorlar. E, Zeus'un olduğu yerden ve diğer tanrıların bulunduğu yerden kaçıyorlar. Ardından asıl amaçlarını uygulamak adına Gorr'u bulmaya çalışıyorlar. Ki e, Gorr bu arada dediğim gibi e, çok fazla besleniyor, çok fazla güçleniyor. Tanrıları katletmeye ve daha da gücünü arttırmaya devam ediyor. E, aynı fragmanlarda gördüğümüz gibi kendi diyarı var ve kendi diyarında e, epik güçlere sahip, orada durdurulamaz güçlere sahip ki zaten e, hem Thor hem Valkyrie hem e, Jane Foster'ın üçünün birlikte e, Gorr'a karşı müthiş, müthiş bir mücadele halinde olduklarını fakat onu durduramadıklarını göreceksiniz. Düşünün yani o üçlü ekibe karşı Gorr tek başına müthiş bir şekilde dayanabiliyor, müthiş bir şekilde savaşabiliyor. Zaten film esnasında da bunu net bir şekilde gördüğünüzde daha iyi anlayacaksınız e, Gorr'un ne kadar güçlü bir karakter olduğunu, ki böyle de yansıtılması gerekiyordu. İsminin hakkını vermesi gerekiyordu. Öte yandan e, Jane'in aralarındaki düello da çok çok güzel yapılmıştı. Jane de gerçekten çok güçlüydü. Acaba Thor'dan daha mı güçlü dediğim yerler oldu. Özellikle çekicinin e, güçleri çok epik seviyelerde olduğu için o çekişle yaptıklarını görünce diyeceksiniz ki acaba Thor'dan daha mı yetenekli? Keşke asıl Thor bu mu olsa diyeceksiniz ama e, bu noktada asıl Thor'un da e, o olmamasını, bizim Thor'umuzun ne kadar daha güçlü olduğunu ilerleyen sahnelerde daha net bir şekilde anlıyorsunuz. Çünkü koca bir gezegeni <laughs> yok etmesiyle birlikte gerçekten bizim Thor'umuzun asıl Thor'umuz olduğunu e, en azından burada netleştirmiş oluyoruz. E, tabii bu mücadeleler sonucunda artık bir yere kadar Gorr'un başta üstünlüğünü sağlamış olsa da bir yerden sonra o üstünlüğünü kaybedeceğini biliyorduk ki öyle de oluyor. Bir yerden sonra artık mücadele edebilecek kıvama gelmiyor ama Eternity'nin karşısına çıkmayı ve e, kızını diriltmeyi başarıyor. Tabii kızını dirilttikten sonra kendisinin e, orada artık yaşayacak gücü kalmıyor ve kızının kolları arasında kendisinin de öldüğünü görüyoruz ki yine o sahnede Eternity çok şık ve çok muazzam bir şekilde, kudretli bir şekilde arka planda duruyordu. Ama yine de e, tabii ki onun da e, güçlerini tam anlamıyla görmemiş olmak beni birazcık da üzmedi değil. Hani ben Eternity'den ziyade daha farklı karakterler görmeyi bekliyordum.
E, ama Eternity de yine filme çok yakışmıştı ve oldukça da güzel olmuştu. E, Thor'un da tabii kollarında Jane Foster'ın ölüşünü yine bu sahnede görüyoruz. Jane Foster'ın da çok acı içerisinde. E, acı içerisinde demeyeyim de yani kaybetmenin üzüntüsü içerisinde e, ona son bir öpücük veriyor ve Jane Foster'ı da aramızdan kaybediyoruz. Tabii kaybettiğimizi sanıyoruz diyeceğim. Çünkü after creditlerde işler değişiyor. Filmin sonunda iki tane after credit sahnesi bulunuyor. Bunlardan da bahsedeceğiz birazdan. Ardından e, Jane'in olduğu mekandan da ayrılırken, Jane ve Gorr'un olduğu mekandan da ayrılırken e, Gorr Thor'a elini uzatıyor ve asıl amacının, asıl niyetinin ne olduğunu Thor net bir şekilde anlıyor Gorr'un ve e, Gorr'un kızına e, kendisi babalık ediyor ve bu noktada da e, gerçekten ne kadar iyi bir baba olabileceğini Thor'un net bir şekilde anlıyoruz. Öte yandan Gorr'un kızının da boş olmadığını, onun da ne kadar kudretli ve güçlü bir e, karakter olacağını net bir şekilde anlıyoruz. Buradan da e, Gorr'un kızına e, Thor'un kızı <laughs> güçleri dayanıp bir anda çok epik bir karakter çıkarttılar. Farklı bir karakter çıkarttılar. Ben yanlış bilmiyorsam Thor'un kızı bir kılıç kullanıyordu ama e, artık arkadaşlar kendisi Thor'un Stormbreaker'ını kullanıyor. Elinde bir Stormbreaker olan Gorr'un kızı var e, ve Thor'la birlikte mücadele edecekler. E, muhtemelen bir beşinci film göreceğiz. Thor'un e, Thor'un kızı demek istiyorum artık Gorr'un kızına. Nasıl bir senaryo çizecekler, nasıl ilerletecekler, hep o çekişte kalmaya devam edecek mi, neler olacak bilemiyoruz. Tabii Thor ne yaptı bu sırada diyecek olursanız, Thor'un silahı yok mu diyecek olursanız, o da Mjolnir'ini geri elde ediyor ve e, artık Mjolnir'i kendisi kullanmaya devam ediyor. Artık e, Thor'u da o kırık Mjolnir'le birlikte görmeye devam edeceğiz. Bu da yine hoş sahnelerden, detaylardan biriydi ki e, filmin son sahnesinde de hem Gorr'un kızını hem Thor'u birlikte havaya uçup o e, yıldırımlarıyla birlikte yerden aşağı düşüşlerini gördük. Oldukça hoş, oldukça güzel sahnelerden bir tanesiydi. Ben açıkçası çok keyif aldım. Muhtemelen e, ilerleyen yıllarda onun da büyüdüğünü ve Avengers ekibine katıldığını görebiliriz. Çünkü artık birazcık daha asıl ekibimiz yaşlandığı için onları ayırmaya ve yerlerine yeni karakterler getirmeye başladılar. Gorr'un kızı da bunlardan bir tanesi olacaktır diye düşünüyorum. Çünkü Stormbreaker'ı evrenden uzak tutmak pek yakışık almazdı. Farklı karakterleri farklı güçlerle görmek de hoşumuza gidecektir diye düşünüyorum. Öte yandan After Credit'lere gelecek olursak ilk After Credit'te e, Zeus'u görüyoruz. Zeus'un ölmediğini görüyoruz. E, göğsündeki yarığın durduğunu görüyoruz. Ve e, Zeus'un e, bu işleri çocuk oyuncağına çeviren, e, bir çocuk oyunuymuş gibi e, düşünen tanrılara karşı bir kin beslediğini ve bunun sorumlusunun da Thor olduğunu söylediğini görüyoruz. Tabi burada e, kendi kendine konuşmuyor. Oğlu Herkül'e söylüyor. Herkül'ün de artık sinematik evrene dahil olduğunu görmek çok güzel.
E, oynayan aktörü çok fazla e, hani böyle benimseyemesem de kabullenemesem de ilerleyen zamanlarda Herkül'ü de seveceğimizi düşünüyorum. Hep çizgi filmlerden veya animasyonlardan veya filmlerden gördüğümüz gibi bir Herkül beklemeyin. Daha farklı, daha kıllı, böyle daha canavarımsı bir Herkül bekleyebilirsiniz. Bu tip de öyle ama Herkül, Herkül'ün güçlerini merak ediyorsanız size şöyle örnek vereyim. Infinity War filminde e, e, hatırlarsanız Thor'un e, bir sahnesi vardı. Thor e, Stormbreaker yapmadan önce o donmuş yıldızı tekrardan çalıştırmaya çalışıyorlardı. Tekrardan gücünü kazandırmaya çalışıyorlardı ve Thor o sırada e, kendisini böyle bir ağırlıkla birlikte çekiyordu. İşte Herkül bunu hiç zorlanmadan yapabilecek güçte olan bir karakter. Yani Thor'la aralarındaki en büyük farktan bahsedecek olursak güç ve dayanıklılık olur. Herkül'ün çok güçlü bir e, tanrı olduğunu unutmamanız lazım. Ve bu noktada da onu net bir şekilde göreceğiz. İlk etapta Thor'a karşı düşman olacaktır ama sonrasında dost olarak yer alacağını söyleyebilirim. Veya Dark Avengers'a katıldığını görebiliriz ki Dark Avengers'a katılması bana daha sağlıklı geliyor. Dark Avengers ya da Thunderbolts'ta net bir şekilde göreceğiz. Yani ama ilk etapta kötü bir karakter olarak göreceğiz. Ya da kendisini hibrit bir karakter olarak göreceğiz. Yarı iyi, yarı kötü. Kimi zaman iyilerin yanında, kimi zaman kötülerin yanında. Ama kötülerin yanında tercih olmayı tercih etse de dediğim gibi dünyaya faydası olacak bir karaktere dönüşecektir diye düşünüyorum. Öte yandan ikinci After Credit'te ise Jane'in Valhalla'ya gittiğini ve Valhalla'da e, tekrardan e, dünyaya dönebilmesi için Heimdall'la konuştuğunu görüyoruz. Heimdall da onu tekrardan gönderecektir ki böyle olması gerekiyordu ki e, birçok kişi de senaryonun bu şekilde devam edeceğini düşünüyordu ve bekledikleri gibi de oldu. E, Jane'in tekrardan dünyaya döndüğünü veya farklı bir amaçla farklı bir yere gönderildiğini görebiliriz. Onun hikayesi bu kadar kısa kalmayacaktır diye devam ediyorum. E, açıkçası e, şunu söyleyebilirim. E, birçok karakter Marvel Sinematik Evreni'nde şu an dallanıp budaklanıp farklı diyarlara kendi hikayelerini yazmak için dağılmış durumdalar. Bir amaçla bir şekilde toplanacaklarını düşünüyorum. Açıkçası Secret Wars'ta buna çok büyük kapı açıyor diye düşünüyorum. Umuyorum ilk etapta Secret Wars filmi görürüz. Ee, yeni Avengers filmimiz bunun üzerine olur. Ee, ya da ilk etapta dünyada olan e, bir ekip Skrull'lara karşı mücadele eder. Gizli istilada, ama gizli istilanın da bir dizi olacağını biliyorum. O yüzden böyle çok kararsızım. Neyi nasıl bağlayacaklar, nasıl yapacaklar? Bütün bu güzel karakterleri, işte Moon Knight'ından tutun Gorr'un kızına kadar. Bu karakterleri nasıl bir arada göreceğiz, ne şekilde göreceğiz inanın kestiremiyorum. Ee, ama çok fazla karakterimiz oldu. Elimizin altında çok fazla potansiyeli olan karakter var. Umuyorum bu karakterlerin hikayeleri devam filmlerinde de güzel bir şekilde işlenilir. Ben açıkçası dediğim gibi filmi izlerken çok keyif aldım. Umuyorum sizler de izlerken keyif alırsınız. Ee, anlattığım kadarıyla filmin hoş bir film olduğunu anlamışsınızdır zaten. Ee, emin olun e, Doctor Strange'den daha mantıklı ilerleyen bir film. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Yani mantık bakımından Doctor Strange'i geçecek ama E, açıkçası görsellik bakımından da sanıyorum Doctor Strange'i geçebilir ama Doctor Strange'de e, kamera açıları ve yer alan karakterlerin sayısının fazla olması sebebiyle sanıyorum bir tık daha iyi gibi düşünebiliriz o noktada. Ama dediğim gibi bence Thor'un bu filmi Doctor Strange'in filminden kat ve kat daha iyiydi. Videoyu umuyorum beğenmişsinizdir. Videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.